Evet arkadaşlar, kuşlarımın part 3'ünü getirdim. Oh arkadaşlar, Bıcırık'ın yaptığını gördünüz mü? Arkadaşlar boncuk niye ayağını kaşıyor ki acaba? Arkadaşlar şunlara bakın. Oo, kavga ettiler.
Arkadaşlar şunlara bakın, çok tatlılar. Arkadaşlar bakın çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Bakın şu anda sanırım boncuk bıcırığın gagasına niye? Arkadaşlar bakın, çok tatlılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oy arkadaşlar, bir anda boncuk sıçradı, gördünüz mü? Boncuk Bıcırığa ne yaptı az önce? Arkadaşlar pek belirgin görünmüyor olabilir. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu çok uzatmadan part 4.